1.4 aynı şekilde konfor aracımızla yağmurlu yolda gidiyorduk. En son telefonla bir şeyler oldu. Kendi kendine bu sıcaklıkta bu çekilmez dedi, bir şeyler dedi. Kapattı. Ne oldu ben de bilmiyorum. O yüzden buna devam edelim dedik. En son yakıt diyorduk aynı şekilde araçta. Araç 1.4 benzin LPG. Ortalama şehir içi 22 kuruş. Basarsanız 40 kuruş, 45 kuruş nete çıkıyor yani. Ama hakkını veriyor. Geç dayı geç, hadi geç. 2 saat bekliyorsun ya. Ondan sonra benzin yakıt tüketimi normalden şekilde 40 kuruş diyebiliriz. Yani ki bence bu iyi değerler. Sonuçta LPG'nin benzinin fiyatlarını biliyorsunuz. Yani bu zamanla gerçekten yüksek fiyatlarda. Yani fiyatlara göre baktığımızda 20 kuruş 20 kuruş arası LPG'de hani gayet iyi bir rakam bence. LPG'de yakmıyor diyebiliriz araba. Ki bir de İstanbul trafiğinden bahsediyorum. Uzun yolda 16-17 kuruşa kadar düşüyor. Arabanın performansı ile ilgili bundan önce 1.7 kullanmış bir insan olarak, yani 1.7'si de vardı bunun bende. Stok araç vardı. 1.7 stok mu 1.4 comfort mu derseniz 1.4 comfort yani stok yanından geçemez bile, o derece diyebilirim. Araç yani şöyle diyeyim, birinci köprüden Üsküdar'dan çıktınız, Anadolu yakasından Avrupa yakasına geçiyorsunuz birinci köprü çıkışını. Bu araç aynı şekilde rahat 140-150 ile çıkabiliyor. Orası zaten yokuş yukarı ve 1.4 bir arabanın çıkamayacağı bir değerler bunlar. Bundan önce 306 vardı, 110 beygir 1.6. Yani bu bunun yanından geçemez. Gerçi arabanın hafifliği var. Hafifliğinden dolayı iyi gidiyor. Ve on oranında aynı şekilde yakıtı bence oldukça iyi. Yani bu fiyata bu kadar, yani bu fiyat 15-20 lira aralığı diyeyim. Normal değerleri 17-18. Alabileceğimiz az yakan iyi giden araçlardan birisi. Birazcık yol tutuşu kötü. Yani yol tutuşunu iyi diyemeyeceğim gerçekten. Öyle hop diye viraja giremezsin. Kötü başı dağıtıyor araba birazcık. Ama neyi var? 0-100'e kalkacağım gideceğim veya atıyorum 80-100 km hızlısın. Sollayacaksın. Yokuş yukarı olsun. Bir de öyle verelim, hiç fark etmez. 5'ten 4'e alıp gittiğinde araba çok rahat 100'den 140'a 150'ye çıkıp 5'e atıp hani sollamana izin veriyor. Arabada genel olarak aynı şekilde yine standart dörtlerimiz, klimamız, restansımız, havalandırmamız, elektrikli camlarımız, elektrikli aynamız var. Direksiyon ayarları var, kumandalar var ama kumandalar aynı şekilde orijinal teybinde işe yarıyor sadece. Aynalarımız elektrikli. Yanında ufak bir cep yapmışlar. Bu cep güzel, hoş. Şurada arada bir cep daha var. Burada aynı şekilde bir yuvarlak tuş var. Şunun üzerine bastı mı? Ben yeni fark ettim. Şu ışıkların ikisini birden yakıyor. Normalde tek tek yanıyor bunlar bastığında. Öyle. Bastığında ikisini birden yanıyor yapmışlar. Güzel olmuş yani. Arabanın önü içi yani gayet iyi. <clears throat> Ön tarafta iki kişi çok rahat oturabilir. İstediği kadar kilo da olabilir. Arkası birazcık daha dar.
Yani normal tek kapı neye göre karşılaştırayım? Focus'un tek kapısına karşılaştırayım. Focus vardı bende. Focus'un arkası daha rahat, daha büyük açıkçası. Ama çok arkaya oturan kişiler de hani daha genç arabası olduğu için bu. Arkada çok kişi oturmuyor. Oturanlar da bizim gibi oluyor biraz daha. Kendim zayıfım yani 70 kilo bir şeyim. Gerek kalmıyor fazla arkanın büyük olmasına. O yönden baktığımızda arabanın frenleri gayet iyi. ABS bulunmakta, 1.7'lerde olmayan bir özellik. <clears throat> Gayet işe yarıyor ama tabii bu yağmurlu yolda örnek veriyorum ABS'nin çok bir işe yarayacağını söyleyemeyeceğim. Çünkü araba hafif bir araba olduğu için kayıp gider. Yani kayıp gidiyor yani şahsen kaydırıp götürdüğümü biliyorum çok. <laughs> Yani genel olarak bu fiyata alabileceğiniz bir araba mı gayet alınabilir. Hani 1.7'ye yani çok yükleneceğim diyorsanız böyle 7-8 milyar masraf yapacağım, turboyu büyüteceğim gibi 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 hani pistonları falan hepsini değiştirmen gerekiyor. Öyle sadece turboyu büyüttüğümde olmuyor bu iş bu arada. Hani hortumlarına kadar değiştirmeniz gerekir ki dayanıklı olsun diye. Ki soğutucusuna falan hiç girmiyorum. Onları saymazsak ben hem alayım kullanayım hem de performans olarak beni tatmin etsin diyebileceğiniz bir araba. Gayet de tatmin ediyor ki şık da görünüşü bence. Bir genç arabası olarak gayet iyi. İstediğin gibi istediğin her yoldan da gidebilecek bir araba. Yani bu fiyat alabilecek iyi arabalardan birisi diyebiliriz arkadaşlar. Performansını deneyecektim. Öyle bir hevesle çıktım ama hani gördüğünüz gibi İstanbul trafiği ne performansı ikiye takamıyorum. Onun aynı şekilde 0-100 denemelerine, 100-150 denemelerini yaparız. En son zaten bir ara 190 gördüm. Çok da bassam da gidiyordu. Daha devri vardı ama basmadım. Çünkü araba hani tamam diyor. Malum lastikler ufak araba. Normal orijinal lastiklerini kullanıyorum şu an 175 taban. Daha ince geliyor. Tabii gözlük kabı var. Ama buraya kol tutmalığı koymamışlar buraya. Şundan koymamışlar. Gözlük kabı koymuşlar. Orada ufak daha cebimiz var. Ufak bir ses sistemimiz var. Burada bir ceplik var. Double tape de koyabilirsin. Benim bu fiyatlar alınabilecek güzel bir araba. Yine aynı şekilde bu arabayı almak isteyen, düşünen ve aklına bir soru işareti olan varsa ona göre sorsun. Ona göre bakalım. Hem elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Hem aynı şekilde videosunu çekeriz, birlikte paylaşır, izleriz. Şimdilik bu kadar. Yolun açık olduğu bir zaman aynı şekilde performansla birlikte bir deneyeceğiz. Hem de gerçekten ballandıra ballandıra anlatıyorum çünkü bu fiyatlar arasında gerçekten iyi performans veriyor bu araba. Onun aynı şekilde 0-100'ü veya 100-120, 100-150 arası testleri, geçişlerini hepsini tek tek deneyeceğiz, bakacağız. Birlikte onların diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.